Yeni evleneceklere müjde, aile yılı indirimleri geliyor. Aile yılı kapsamında evlenecek gençlere özel indirimler sunulacak. Detaylar 30 Nisan'da açıklanacak. Kaynak, Yeni Şafak. Yeni evleneceklere müjde. Aile yılında yuva kuracak gençleri desteklemeye yönelik çalışmalar konusunda da bilgiler paylaşan Göktaş, şunları kaydetti. Aile ve Gençlik Fonu'ndan faydalanacak gençlerimizin ev kurma süreçlerine de destek oluyoruz. Bu kapsamda 16 firmamızla yapacağımız indirim protokolüyle evlenecek gençlerimize mobilya, beyaz eşya, ev tekstili ve mutfak eşyaları gibi ihtiyaçlarını karşılayacak özel indirimler sunacağız. İndirim anlaşması yapacağımız firmalar ve uygulayacakları indirimlere yönelik kampanya detaylarını firmalarımızla 30 Nisan Çarşamba günü düzenleyeceğimiz toplantıyla kamuoyuyla paylaşacağız. Şimdiden aile yılına hassasiyet göstererek indirim sağlayan tüm firmalara teşekkür ediyorum. Evlenecek gençlere destek olmak için özel sektöre de çağrıda bulunan Göktaş, aile yılında gençlere evlilik yolunda destek olmak isteyen tüm firmalarımızı yapacakları özel indirimlerle protokole dahil olmaya davet ediyoruz. Aile yılında aileyi güçlendirmeye yönelik çalışmalarımız devam edecek, ifadesini kullandı.